Bir zamanlar, derin maviliklerin en büyüğünde, adı Mavi olan bir balina yaşardı. Mavi, diğer balinalardan farklıydı. O, meraklı ve maceraperest bir ruha sahipti. Her gün, okyanusun derinliklerinde yeni yerler keşfetmek ve farklı deneyimler yaşamak istiyordu. Bir gün, Mavi, okyanusun uzak köşelerindeki esrarengiz bir ada hakkında bir efsane duydu. Bu ada, büyülü bir güçle korunuyordu ve sadece en cesur ve bilge deniz canlılarının bu adaya ulaşabileceği söyleniyordu. Mavi, bu efsanevi adayı bulmayı ve sırlarını öğrenmeyi kafasına koydu. Yola çıkmadan önce, Mavi yanına en yakın arkadaşı Delphi'yi aldı. Birlikte, macera dolu bir yolculuğa çıktılar. Yol boyunca çeşitli deniz canlılarıyla tanıştılar ve birçok engelle karşılaştılar. Ancak Mavi, cesaretinden ve kararlılığından asla vazgeçmedi. Sonunda, uzun bir yolculuktan sonra, Mavi ve Delphi, efsanevi adaya ulaştılar. Ada, yeşillikler içinde, renkli çiçeklerle süslüydü ve etrafı mistik bir ışıkla çevriliydi. Ancak, adanın sırlarını öğrenmek için daha derine inmeleri gerekiyordu. Mavi ve Delphi, adanın içlerine doğru ilerlerken, karşılarına çeşitli zorluklar çıktı. Ancak, birlikte çalışarak ve birbirlerine güvenerek tüm engellerin üstesinden geldiler. Sonunda, ada hakkındaki sırları öğrendiler ve adanın koruyucusu olan eski bir deniz canlısıyla tanıştılar. Koruyucu, Mavi'ye ve Delphi'ye adanın bilgeliğini ve barışını koruma görevini verdi. Mavi ve Delphi, adanın koruyucuları olarak yeni bir görev üstlendiler ve adaya dönerek denizlerin güvenliği için çalışmaya başladılar. Ve işte o günden sonra, Mavi ve Delphi, maceralarına devam ettiler, ancak artık daha bilge ve daha güçlüydüler. Ve her zaman, dostlukları ve cesaretleri onları yeni maceralara sürükledi.